Geldik 7. sorumuza. Bakalım soru bize ne diyor? Şimdi dostlar ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde gelirine el konulan vergilerden biri değildir? Bakalım. 1881 Muharrem Kararnamesi'ni yayınlayarak dış borcunu ödeyemeyeceğini belirtmiş. Bu durum üzerine Duyun Umumiye'yi kuran alacaklı devletler bazı vergi gelirlerine el koymuşlardır. Dostlar biz ilk defa Abdülmecit döneminde dış borç alacağız. Hatta Kırım Savaşı sırasında İngiltere'den alınır. Sonra bu borcu ödemekte biraz zorlandık. Abdülaziz döneminde daha da olayı abarttık. En fazla dış borcun alındığı dönemdir. İyice bir problem oluyor. Ve borçları Abdülaziz döneminde ödeyemedik. Hatta Abdülaziz döneminde ilk olarak Ramazan Kararnamesi'ni yayınladık. Bununla beraber de borçların faizlerini ödeyemeyeceğimizi, sadece ana paraları ödeyeceğimizi söyleyeceğiz dostlar. Daha sonra 2. Abdülhamit döneminde ise Osmanlı Devleti Muharrem Kararnamesi'ni yayınlayarak hiçbir şekilde borçlarını ödeyemeyeceğini, artık bittiğini ekonomik olarak açıklıyor. Biz bunu açıklayınca alacaklı devletler dediler ki birader sen hiç bunu sorun etme, biz senden o parayı alırız. Nasıl? Aha da şöyle. Duyunu Umumiye İdaresi yani Genel Borçlar İdaresi'ni kurdular. Bu idareyle beraber Osmanlı'nın bazı gelir kaynaklarına el konuldu dostlar. Burada hangisi yoktur diye soruyor. Bak tuz, tütün, balık ve içki. Bunlar el konulanlar arasında yer alır. Hatta bunların dışında ipek vardır ya da damga vergisi vardır gümrükten alınan. Fakat anam vergisi yoktur dostlar. Anam vergisi bizim küçükbaş hayvancılıktan aldığımız vergidir. Hatta TBMM döneminde de bu artırılacak anam vergisi. O da TBMM'nin çıkarttığı ilk vergi olacak. Sonuç olarak bunlar içerisinde anam vergisi yok. Sorumuzun cevabı da A seçeneği olur.